Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Hem çok uzun bir aradan sonra yeniden karşınızda olduğum için, hem de başlıkta görmüş olduğunuz haberi sizinle paylaşacağım için çok ama çok heyecanlıyım. Sizi gerçekten çok özledim. Aylarca ayrı kaldık. Evet arkadaşlar, Allah izin verirse teyze ve dayı oluyorsunuz. Hiç böyle amcaları, halaları karıştırmadım. Çünkü kız tarafı olduğunuza inanıyorum. Biz ise mutlu, heyecanlı, endişeli, komik hallerdeyiz gerçekten son zamanlarda. Bizim için çok çok yeni duygular. Hem benim için, benim gibi bu süreçte olanlar için, hem de arkadaşlar başından beri benim duam olduğu gibi isteyen herkese en hayırlı şekilde nasip olsun, en sağlıklı şekilde nasip olsun dilerim. Ve güzel dualarınızı lütfen eksik etmeyin. Hepimizden bir sürü maşallahla videoya başlıyoruz. Tüm ayrıntılarıyla sonraki videoda konuşacağımız için burayı da sadece anı köşesi gibi bulundurmak istediğim için ayrıntılara girmeden şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, ben tesadüfen bir test yaptım. Yani bir herhangi bir gecikme vesaire vesaire yaşamadan, herhangi bir şekilde şüphelenmeden sadece hani böyle bir yapayım ya falan diyerek bir test yaptım. Bu on bir Mayıs gecesi oluyor. Yani on bir Mayıs on iki Mayıs'a bağlayan gece yarısı oluyor. Ee, bir gece yarısı işte bana böyle esti. Dedim ki ben bu testi bir yapayım o zaman. Nasıl olsa dedim hani negatif çıkar ama bir bileyim. Ya öyle bir hissiyat geldi içime, <laughs> bilmiyorum neden olduğunu. Ve gidip normal böyle çok çok böyle ucuz olan testlerden vardı evde. Bir test yaptım. Bu arada Emrah'ın herhangi bir haberi vesaire yok. Emrah içeride oturuyor falan filan. Test yaptım. Testte tek çizgi çıktı. Yani testte negatif çıktı. Ben de testi işte kenara koydum arkadaşlar. İşte ellerimi yıkıyorum vesaire derken gözüm kenara ilişti. Ve testte ikinci çizgiyi gördüm. O andan itibaren. <laughs> Kalbim kulaklarımda atıyor. Bunu hissettim. Gece kaçtı ya? Bir buçuk falan da herhalde. İnanılmaz şaşkınım. Emre dışarıda, ben lavabodayım ve çıkamıyorum dışarı. İnanılmaz şaşkınım. Bu süreç içerisinde ben sakinleşemiyorum ama şunu da öğrenmek istiyorum. Yani bu pozitif mi? Şimdi bunun pozitif olduğunu herkes bilir. Tabii ki çift çizgi ama ikinci çizgi o kadar silik ki. Elimi yüzümü yıkıyorum, sakinleşemiyorum. Kalbim küt küt atıyor. Ben böyle heyecan içerisindeyken aklıma İpek geldi. İpek de hem benim teyzemin gelini, yani kuzenimin eşi, hem de uzun senelerdir bizim aramızda çok güzel bir arkadaşlık, dostluk bağı var. Ben İpek'e mesaj attım. Dedim ki hani İpek, sana bir şey söyleyeceğim ama beni bir ara falan diyorum, tamam mı? Şimdi söyle, ne diyeceğimi de bilemiyorum. Bunu mesajla da söylemek istemiyorum. Ben öyle bir mesaj attım ki kıza. Kız da zannediyor ki hani hırsız falan var. Ve neden hani bizim evin etrafında mı dolanan biri var? Emrah nerede falan böyle şey diyor hani onun da bebeği var. Bebeğini uyutuyor aynı zamanda. Diyor ki hani Emrah evde mi? Bir şey hani bir o da telaşlandı. Dedim ki İpek işte bununla alakası yok dedim. Hazır mısın? Evet falan oldu, söyle. Ben o testin fotoğrafını gönderdim. <laughs> <laughs> Ve İpek de şok. Ya biz yani biz şaşırdık, anladın mı? Şok durumdayız. İpek orada işte Berfin uyuyor yani. Tamam sen uyu falan deyip direkt bana telefon açtı. Ne yapacağımı falan az çok söylemeye başladı. Şuna karar verdim ki ertesi gün sabah düzgün bir idrar testi alacağım. Ve onun üzerine işte artık Emrah'a söyleyecek miyim buna bakacağım. Ama tek problem ben sabaha kadar nasıl dayanacağım? İçeri geldim, kalbimin sesini Emrah yan koltukta duyuyor arkadaşlar. Dedi ki sen iyi görünmüyorsun falan, ne oldu? Ve Emrah'ın zerre kadar aklına gelmemiş. Nereden gelsin? Neyse Emrah yattı falan ama ben uyuyamıyorum asla. Saat altı oldu falan. Ben böyle işte internet şeyden bakmaya çalışıyorum, YouTube'dan falan bakmaya çalışıyorum. Ya inanamıyorum ya, şoktayım, anladın mı? Geçmiyor. Sabah böyle işte Emrah işe gitti. Eczaneler açılana kadar birkaç saat yattım. Sonra kalktım arkadaşlar, eczaneye gittim. Testi yaptım ve pozitif. Size bir video çektim. Gerçekten sizinle bu videoyu paylaştığıma inanamıyorum. Şu anda her şeye çok şaşkınım. Çok heyecanlıyım. Şimdi gidiyorum. Testi yaptırıyorum. <laughs> Çift çizgi. Şaşkınlığımı, heyecanımı anlayabiliyorsunuzdur. Yani inanamadığım anlardı gerçekten. Bunun kan testini yapmam gerekiyor. Bunu biliyorum ama öncesinde Emrah'a haber vermek istiyorum. Çünkü artık bunun hani pozitif olduğunu düşünüyorum. Bu süreci de bilmediğim için biz daha kesesini bekleyecekmişiz. Yok çocuk göründü mü, yok kalp atışı geldi mi? Bu sürecin de ne kadar uzun geçeceğini hiçbir şekilde bilmediğim için akşamı zor ettim gerçekten. Ama şöyle bir durum vardı. Bizim yirmi beş Mayıs'ta Emrah'la evlilik yıl dönümümüzdü. Ve o günde dediğim gibi günlerden on iki Mayıs'tı. Ben Emrah'a dedim ki biz bunu bazen yaparız bu arada. Dedim ki biz bugün evlilik yıl dönümümüzü erkenden kutlayalım. Zaten korona var, zaten evdeyiz. Bu süreç içerisinde dedim hani böyle eğlenmiş olalım. Bugün de hani yirmi beş Mayıs'ta beklemeyelim. Biz bunu dediğim gibi çok sık yaptığımız için Emrah da hiçbir şey şüphelenmeden tamam dedi. Emrah eve geldiğinde ben işte masayı falan kurmuştum, hazırlanmıştım. <sighs> Hadi bakalım. Şimdi Emrah'a sürpriz yapma zamanı. Ee, ben şöyle bir şey hazırladım. Şöyle elimde bir kutu vardı. Bunun üzerine şöyle takvim yapıştırdım ve tarihi kalp içine aldım. İçinde de böyle bir şey var. Yarın da doktordan randevu aldım. Sabahtan da Emrah'la beraber doktora gideriz diye. Hafif sıfat toplayıp geliyorum. Şöyle hazırlandım. Şimdi bekliyorum. Aç bakalım. Hamileyim.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ciddi misin? Hmm. <laughs> Ciddi olamazsın ya.
Dün o kadar heyecanlıydım o yüzden işte.
<laughs> Hakikaten mi?
Kalbim atıyordu ya.
<laughs> Ciddi misin?
Evet. Dün öğrendim ben.
<laughs> Gözlerin yuvadan çıkmıştı. Allah Allah. Ben nasıl anlamadım ya? Dişim geliyor.
Biz hemen hastaneye gittik, işte testlerimizi yaptık, pozitif olduğunu öğrendik ve hani tabii ki bir sürecin geçmesini bekledik. Ee, babama söyledik. Babamın kutusuna da e, yine aynı kutuyu, Emrah'a verdiğim kutuyu kullanarak içinden tabii ki gebelik testini vesairesini çıkartarak arkadaşlar sadece kağıda dede oluyorsun yazdık ve ona öyle verdik. Bir izleyin isterseniz, hayatımda gördüğüm en duygusal <laughs> anlardan biriydi bence. Çünkü ben Ee, <laughs> yani Emrah da ben de şaşkındık ve babamın o halini gördükten sonra inanılmaz duygulandık. İnanılmaz.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Çok güzel ama çok güzel şey bu. Müthiş bir şey. Bismillahirrahmanirrahim.
Sıra geldi Emrah'ın anne ve babasına. Onlara da nasıl haber vereceğimizi heyecanla kurguladık. Düşündük ki bebeğin bir ultrason fotoğrafını çerçeveye koyalım ve merhaba dede, merhaba babaanne yazalım. Bakalım dedik ne tepki verecekler. Çok tatlı oldu. Bir izleyin.
Babaanne, dede merhaba. Ay, aa! Ay çok sevindim. Ay canım benim. Ay babaanne dede.
Haftaları içerisinde de akrabalarımıza, arkadaşlarımıza bu güzel haberi vermek istedik. Tabii ki gönül isterdi ki hepsine sarıla sarıla bu haberi verelim. Maalesef tabii ki bu süreçte hepimizi etkilediği gibi bizim kafamızdaki birçok şeyi de etkilemiş oldu. Ya da sarılma ihtiyacımızı engellemiş oldu. Ama böylesinin en sağlıklı olduğuna karar vererek yeri geldi telefonla haber verdik. Yeri geldi görüntülü konuştuk. Ama bence bu sevgiyi paylaştık ve şimdi de sıra geldi sizinle paylaşmaya. Lütfen dualarınızı eksik etmeyin. Hele ki bu haberi sizinle Instagram'da paylaştığımda o alta gelen mesajlarınız inanılmazsınız gerçekten. Çok ama çok teşekkür ederim varlığınız için. Daha nice sağlıklı güzel haberleri birlikte paylaşalım. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sürü öpücük. Hoşça kalın.